Bizim 4-5 tane şirketimiz var İzmir'de inşaat, emlak konularında. Bizim eski babadan bir şirket. Yani şu anda 1922'den beri 100 yıllık bir şirketimiz, aileyiz inşaatçı aile olarak. Ve ben ayrıca 32 sene İzmir Ticaret Odası'nda meclis üyeliği yaptım. Bunun 18 senesi başkan vekili yaptım. 30 seneyi aşkın da Sabuhi Bey'le bir dostluğumuz var, kardeşliğimiz var. Ve 16 fuarın belki hani 11-12 tanesine de katıldım yani onun için. Başarılı bir çalışma. Ülkemizi Arap ülkeleri ve diğer şimdi Orta Asya ülkelerine katmış. Güzel bir şey. Çalışmalarında başarılar diliyoruz. Çok güzel fuarlar yapıyor. Bu bakımdan ondan da ekibinden de gurur duyuyoruz. Size de başarılar diliyoruz. İnşaat sektörü olarak bunları geliştirmesi çok önemli bizim için. Çünkü inşaat sektörü çok saygın bir sektör. Dünya üzerinde de güvenilir ve saygın bir sektör. Bu bakımdan da bunlar önemli. Her gün bir tık daha ileri doğru gidiyor. Bu bakımdan size de teşekkür ederim katkılarınızdan dolayı sizin de.
Görüşmeleriniz nasıl geçiyor peki?
Daha yeni tabii. Şimdi içeride bir toplantı oldu. Orada konuştuk arkadaşlar. Faydalı oluyor tabii bugüne kadar. Yani devamlı surette geliş yeni insanlar da. Bazılarını eski tanıyoruz. 10 sene, 15 sene evvelki toplantılardan da birlikte olduğumuz kardeşlerimiz de çıktı. Devam ediyor bizim hem İzmir olarak ama bütün Türkiye, hatta bütün Arap dünyası, Orta Asya Türk Cumhuriyetleri ve Balkan coğrafyasında etkinliğimiz devam ediyor, sürüyor.
Teşekkürler, iyi günler.
Teşekkür ederim. Başarılar size de, sağ olun.